Merhaba sevgili dostlar. Çoğu insan hayatını değiştirmek istiyor fakat nereden başlayacağını bilmiyor. Ve sürekli de yeni bahaneler üreterek o başlangıç noktasını bulsa dahi ona başlayıp sonuca getirmek konusunda eksik kalabiliyor. Burada da devreye şu giriyor. Bizim kendi zihnimizdeki o risk almama düşüncesi ya da yeni şeyler denemek konusunda tembellik etmek ve bahanelere sığınmak. Ben risk konusunda şunu anlatmak istiyorum sizlere. Risk ne demek? Öncelikle bunu çok iyi bir şekilde bilirsek eğer olayı daha net anlayabiliriz. Risk şu demek: aldığımız kararın bizi geri dönüşü olmayan bir noktaya getirmesine risk denir. Yani örnek veriyorum, ben buradan atlamaya karar verdim ve atlayacağım yer 5 metre yükseklikli mesafede bir yer. Düştüğüm zaman ayağım kırılabilir, sakat kalabilirim veya ölebilirim. Bu bir risktir arkadaşlar. Yani aldığın karar seni geri dönüşü olmayan bir noktaya getirdi. Fakat ticaret hayatına baktığımız zaman şöyle bir örnek vereyim size. Eğer ki 200 bin dolarlık bir sermayen varsa ve bu bütün paransa, bunun hepsiyle bir yatırım yaptığında onu kaybedersen eğer ömrün boyunca tekrardan 200 bin dolar kazanamayabilirsin. Bu bir risktir. Fakat 3-5 bin TL veya 10 bin TL gibi sermayelerle kurabildiğin bir iş asla risk değildir. Bu sermaye senin olmasa bile onu borç almış olsan dahi çok kısa bir sürede birkaç aylık çalışmayla geri telafi edebilirsin. Yani ortada bir risk yoktur aslında. Yani buradaki risk kavramı aslında şu demek: ne yaptığını bilmediğin zaman ya da hesaplanmamış bir riskse, yani o aldığın karar sonucunda varacağın noktada geri dönüşü olmayan bir noktaya gelebiliyorsan bu risktir. Fakat genellikle insanlar, örnek veriyorum, Amazon eğitimi almak veya herhangi bir e-ticaret projesinde 1 yıl 2 yıl zaman emek sarf etmek, bu gibi kavramları bir risk olarak görebiliyor. Veya network marketing yapmak, bu sektörde de çok başarılı olan insanlar var ki zaten biz bu sektörde çalışıyoruz. Ve şu anda ben şunu söyleyeyim size. Network marketing'deki gelişimim için yıllarımı harcadım. Yani birkaç yıl harcadıktan sonra tecrübe edindim ve şu anda sadece son 7 aylık kazancım 270 bin TL'ye ulaştı. Ben şunu söylemek istiyorum sizlere son olarak. Kesinlikle arkadaşlar, zaten risk almakla ilgili Facebook'ta, Instagram'da veya kitaplarda binlerce kelime var. Risk almazsan hayatı yaşamamış sayılırsın. Risk almazsan birçok şeyi, güzel bir yaşamı, ailenle istediğin hayallerini, o gerçekleştirmek istediğin yaşamı elde edemezsin. Böyle cümleleri çok fazla kez duymuşsunuzdur. Ben size şunu söylüyorum. Kesinlikle hesaplanmış riskleri almak konusunda cesur olun ve bir karar alın, arkasında durun. Zaman ayırın, emek verin. 6 ay, 1 yıl çaba sarf edin. Eğer ki bunu yaptığınızda 3 yıl sonra, 5 yıl sonra nasıl bir yaşama sahip olacağınızı bir günlüğüne görebilseniz, yani risk aldığınız zaman, güzel kararlar alıp arkasında durduğunuz zaman bir yıl sonra olabileceğiniz noktayı sizi bir günlüğüne alıp oraya götürsek kesinlikle artık daha ciddi bir şekilde risk almakta istekli olursunuz. Veya gerçek risk sayılmayanı değil, Gerçek risk denilebilecek şeyleri bile artık yapmakta istekli olursunuz. Çünkü hayal ettiğiniz hayata ancak o kararları alabildiğiniz zaman ulaşırsınız. Genellikle hayatında hızlı karar alamayan ya da kendi kararlarını kendisi alamayan insanlar her zaman başarısız oluyor. Adam 30 yaşına geliyor, anneme sormam lazım, babama danışmam lazım gibi küçük bahanelerle aslında bir şey yapmak istemiyor, tembellik etmek istiyor. Zihni karar almak konusunda kendini geliştirmemiş. Ondan dolayı ne yapıyor? İşte başka kişilerin inisiyatifine ya da fikrine ihtiyaç duyuyor. Bu tür insanlar hayatta hep her zaman ve her işte başarısız olur. İyi bir eleman olurlar. İyi bir garson, iyi bir müdür ya da iyi bir muhasebeci olurlar. Fakat asla başarılı bir insan olamazlar ya da bir milyoner olamazlar. Hayal ettikleri hayatları yaşayamazlar. Ben bakıyorum hayal ettikleri hayatı yaşayan insanlara, mükemmel karar alma yeteneklerine sahipler. Hayatlarını değiştirme kararını zamanında almışlar ve o aldıkları kararın arkasında sıkı bir şekilde durmuşlar. İnsanlar zihinlerinde bir limitler oluşmuş. Çocukluktan gelen, yetişme tarzından veya ailemizden gelen o limitlerin dışına çıkmıyor. O yüzden de böyle kendilerini engelleyen bahanelere sığınıyorlar. Bahanelerin arkasında duruyorlar. Aslında ben çok tembel biriyim diyorlar. Yeni bir şey yapmak konusunda korkuyorum, korkağım diyorlar. Fakat bunu farklı sebeplerle belirtiyorlar. İşte şu an karar vermek istemiyorum ya da işte düşünmeliyim gibi. Çoğu zaman insanlara bir fırsat çıktığı zaman karşısına neyi düşüneceksin dediğim zaman neyi düşüneceğini dahi bilmiyor. Yani düşüneceği şeyin net bir tanımı bile yok. Bilmiyorum, sadece düşüneceğim. Burada Game of Thrones'daki Tyrion Lannister'ın bir cümlesini söylemek istiyorum. Şunu söylüyor. 10 yıl diyor ısıtması bile olmayan bir evde yaşadım ve hayatımı değiştirmek için hiçbir şey yapmak istemiyordum. Yapmıyordum da diyor. Sanırım korkuyordum diyor. Siz de korkuyor musunuz diyor. Tam olarak da olayın özeti bu demek doğru olabilir. İnsanlar korkularından dolayı hareket edemezler. Korku sizi tutsak eder ve hayalleriniz özgürleştirir. Özgürleşmek için o hayallerinizin peşine düşün, sıkı kararlar alın, risk almak konusunda artık daha çılgın olun ve şu an bizim yaşadığımız gibi hayal ettiğiniz hayatları yaşayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Buradan Alanya, Antalya'dan hepinize sevgiler gönderiyorum. Bu manzarayla da sizi baş başa bırakmak istiyorum.